Herkese merhaba, ben Mimar Büşra, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çengelköy'de yer alan tasarımını ve uygulamasını yapmış olduğumuz 2+1 daireyi inceleyeceğiz. Bulunduğumuz daire 45 yıllık bir apartman dairesi. Bu dairede elektrik tesisatı, mekanik tesisatı, mobilyalar, döşemeler, yani aklınıza gelebilecek her şeyi baştan tasarladık. Size ev sahibimizin isteklerinden bahsedecek olursak 2+1 70 metrekare dairesini en verimli şekilde kullanmak istiyordu. Depolama alanı fazla olan, mutfağının daha aydınlık olduğu, salonunda otururken huzur bulabileceği, daha az mobilyası olan bir ev hayal ediyordu. Biz de müşterimizin isteklerini göz önünde bulundurarak bu 70 metrekareyi baştan aşağıya projelendirdik. Gelin şimdi neler yapmışız bunları bir inceleyelim. Çelik kapımız yıllardır görmekten sıkıldığımız acı kahve tonunda eski bir kapıydı. Biz ise evimizin tasarımına uyan modern çizgide yeni bir kapı seçtik. Vestiyer alanımızda eskiden hazır bir mobilya vardı. Biz onu kaldırarak buranın formuna uygun gömme bir dolap oluşturduk. Bu dolaplarımızda kulp kullanmayı tercih etmedik. Basaç şeklinde açılıyor dolaplarımız. Bu bölgede ise biraz da renk katması için ahşap profiller kullandık. Burada da askılıklarımızı oluşturduk. Zeminimize gelecek olursak eskiden zeminimizde koyu renk küçük seramikler vardı. Biz bu alanı daha büyük ve ferah göstermek için 60'a 120 açık renk parlak seramikler kullandık. Mutfağımız eskiden kapalı bir mutfaktı. Burada duvar vardı. Biz bu duvarı yıkarak açık mutfağa dönüştürdük. Bunu yapmamızdaki amaçlardan biri de mutfağımız çok karanlıktı ve ev sahibimiz bundan çok şikayetçiydi. Belki de bu dairede yaptığımız en önemli hamlelerden biri ise bu duvarı yıkmak oldu. Bu duvarı yıkarak tezgahımızı L tezgaha çevirdik. Burada bir ada oluşturduk. Buraya eskiden fırın koyacak bir alan bile yoktu bu mutfakta. Buraya üçlü setimizi konumlandırarak fırınımız için de alan kazanmış olduk. Tezgahımızı ve tezgahımızı aynı kuvarstan seçtik. Farklı bir malzeme katarak gözü yormak istemedik. Bu şekilde daha temiz ve net bir görüntü oluşturduk. Evyemize gelecek olursak evyemizi damlalıksız bir model seçtik. Bunu seçmemizdeki amaç da dediğim gibi tezgah kullanım alanımız çok az. Bir de damlalıkla yer kaybı oluşturmak istemedik. Hepimizin görmekten sıkılmış olduğu doğalgaz borumuzu da yine aynı kuvars malzemeyle kapattık.
Üçlü setimizi bu şekilde konumlandırdık. Mutfağımız artık açık mutfağa dönüştüğü için pişen yemek kokusu eve dağılmaması açısından emiş gücü yüksek olan bir ada davlumbaz modeli seçtik. Şimdi gelin sizinle yemek masamızı inceleyelim. Yemek masamızın malzemesi tezgahımızda kullandığımız kuvarsla aynı. Bunu bu şekilde seçmemizin amacı da bir bütünlük oluşturması. Masanın arkasındaki duvarı yıkarak salonu olabildiğince büyütüp ferahlık kazandırmak istedik. Yemek alanı ve koridoru dekoratif bir separatörle ayırdık. Bu separatör hem buraya şıklık kazandırdı hem de bölücü duvar görevi gördü. Separatörümüzün malzemesini eskitme gold olarak seçtik. Bu malzemeyi evimizin her yerinde kullanmaya çalıştık. Sandalye ayağında, masamızın ayağında, konsolumuzun ayağında, şu şekilde aynamızın çerçevesinde, salondaki orta sehpamızda eskitme gold ayak kullandık. Şimdi ise yaşam alanımızdayız, yani salonumuzdayız. Bu duvarımızda çıtalama işlemi yaptık. Çıtaların arasına bu tarafta ayna yerleştirdik. Koltuğun arkasındaki duvarda ise 3 adet parçalı çerçevemiz var. Buraya resmimiz gelecek. Karşı duvarımızda ise TV ünitemizi konumlandırdık. Bu TV ünitemiz salona özel olarak imal edildi. Şurada kolonumuz vardı. Bu kolonu bu raflarla gizlemiş olduk. Kolon görüntüsünden de kurtulmuş olduk. TV ünitemiz yerden yüksek, altında LED aydınlatması yer alıyor. Bu da akşam açıldığında çok keyifli bir görüntü oluşturuyor. Koltuğumuza gelecek olursak L şeklinde bir oturma grubu imal ettik. Renk ve dokusunu genel olarak evimizde kullandığımız sıcak tonlarda tercih ettik. Eski bir apartman olduğu için bu dairemizde kat yüksekliğimiz oldukça düşük. 2.60 olan kat yüksekliğimizde sarkıt bir avize kullanmayı uygun bulmadık. Bunun yerine de ışık bandı oluşturarak spotlarla ve ledlerle aydınlatma sağladık. Salon perdelerimiz ise stor, tül ve yandaki iki fondan oluşmaktadır. Tülümüz çok ince, hafif, beyaz bir tül seçtik. Yan fonlarımız ise sütlü kahve tonlarında. Buradaki ev sahibimizin isteklerinden bir tanesi ise camlarını rahatça silememesiydi. Bu sebeple dört kanadı da açılır cam haline dönüştürdük. Bu evdeki yaptığımız en önemli değişikliklerden biri ise salondan balkona açılan bir kapı oluşturmamızdı. Eskiden salondan balkona çıkılmıyordu. Balkona çıkmamız için yandaki küçük odaya geçmemiz gerekiyordu. Bu şekilde buraya kapı açabilmemiz için balkonu 30 santim büyütmüş olduk. Eskiden karşı duvarda kombimiz vardı. Bu kombimiz çok kötü bir görüntü oluşturuyordu. Hem ev sahibimiz fazlasıyla depolama alanı istediği için hem de kombi görüntüsünden kurtulmak için buraya bir Gömme dolap yaptık. Şimdi geldik küçük odamıza. Burası eskiden yatak odasıydı. Çift kişilik bir yatak ve gardırop vardı. Biz bu odanın konseptini tamamen değiştirdik. Buraya küçük bir L takımı aldık ve burası da bir oturma odası olmuş oldu. Duvarlarımızda çıtalama işlemi uyguladık. Burası eskiden tuvaletti ve şimdi ise bir çamaşır odası. Banyomuzdayız. Banyomuz A'dan Z'ye değişti. Eskiden burada apartman boşluğuna açılan bir havalandırma penceresi vardı. Biz o pencereyi iptal ettik ve bu gördüğünüz alana depolama alanları oluşturduk. Aynı zamanda tezgahımızı, aynamızı buraya konumlandırdık. Karşımızda gördüğümüz alana ise gömme rezervuarlı klozet tercih ettik. Gömme rezervuar tercih etmemizin sebebi ise zaten küçük bir alanımız vardı. Rezervuar ile bu alanı daha çok daraltmamaktı. Ev sahibimiz bu kumandayla evdeki dekoratif ışıklarını yönetebiliyor. Kumanda üzerinde bulunan her bir tuş farklı bir alanı aydınlatıyor. Tuşlardan bir tanesi mutfak için, bir tanesi ise separatörümüzde bulunan deve gözü aydınlatmaları için, bir diğeri ise TV ünitemizin aydınlatması için. Son tuşumuz ise evdeki tüm dekoratif aydınlatmayı açıp kapatmaya yarıyor. Ve son olarak yatak odamızdayız. Burada eskiden tek kişilik bir yatak ve 5 kapaklı bir gardırop vardı. Müşterimiz için ikisi de yeterli değildi. Biz de L şeklinde bir gardırop tasarladık. Aynı zamanda çift kişilik bir yatak kullandık ve bu yatağın üst kısmına da yüksek bir dolap yaparak depolama alanını arttırmış olduk. Ev turumuzu tamamladık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.